Selam arkadaşlar, Hepsiburada kanalına hoş geldiniz. Ben Soner, yepyeni bir PlayStation beş rehber videosuyla beraberiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda PlayStation beşte daha önce zaten kısa videosunu çekmiştim. on nokta sıfır bire kadar olan kırma rehberi videosu olacak. Videonun başında şunu hemen arkadaşlar söylüyoruz, biliyorsunuz ki PlayStation beş ve PlayStation dört gibi güncel konsolları olabildiğince orijinal kullanın. Bu bir rehber ve bilgilendirme videosudur. İsteyen yapar, isteyen yapmaz. İsteyen de bilgilendirme amaçlı izleyebilir arkadaşlar. Bunu videonun başında söyleyeyim öncelikle. Şimdi ne dedik? PlayStation beşte on sıfır bire kadar kırma işlemi var. Yani debug settings geldi mi makine kırılır. Ama şöyle bir durum var. Şimdi diyelim ki on sıfır birde debug settings'i getirdiniz. Peki debug settings geldikten sonra neler yapabilirsiniz? İşte makineyi kurcalayabilirsiniz. İşte bir dosya gönderme, F T P'sine bu kurcalama falan yapabilirsiniz. Güvenlik açıklarına bakabilirsiniz. Ama bir P K G dosyası kuramazsınız. Çünkü neden? on sıfır birde arkadaşlar şu anlık kstuff ya da etahen denilen, etahen biraz kstuff'tan daha kapsamlıdır. Etahen denilen dosya yok. Elf dosyası yok. O çıktı mı da zaten direkt dosya gönderme işlemi basit. Ben onu size anlatacağım. Tekrar on sıfır bir için kstuff çıktığında tekrar bir video çekmeye gerek yok. Başlığı düzenleriz, yaparız. Şimdi normalde PlayStation beşte aslında on iki sıfır sıfıra kadar açık vardı. Ben kısa zamanda çıkacağını düşünüyordum ama de iyi, her zaman düşündüğümüz gibi olmuyor. Ne zaman ne çıkacağı belli olmuyor arkadaşlar. Bir bakıyorsunuz bir hafta, bir bakıyorsunuz bir ay sonra. Neyse çok uzatmayalım. Şimdi PlayStation beşte on sıfır bire kadar normalde ne vardı? Lua oyunlarıyla ancak ulaşılabiliyordu kernel'e. Yani LAPS'de bir kernel vardı. O şekilde kırma yapılabiliyordu. YouTube Jailbreak çıktı arkadaşlar. Şöyle zaten burada dosyası var. Y iki J B diye geçer. YouTube Jailbreak çok daha basit. Bir tane hacklenmiş YouTube uygulaması var. Bunun yedeğini alıp makineye atıyorsunuz. Ondan sonra dosyaya giriyorsunuz. Bir iki dosya gönderiyorsunuz makineye. Kırma işlemi yapılıyor. Bu kadar basit bir şey. Artık Lua denilen o saçma sapan Japon oyunlara ihtiyacımız yok. Şimdi neye ihtiyacımız var bu kırma işlemi için? Onu size söyleyelim. Ee, şunu da ekstradan ileteyim. PlayStation beşin F A T, Slim, Pro, dijital, diskli hiçbirisi fark etmez. Önemli olan on sıfır bire kadar sürümünün olması. on sıfır birin üzerinde ise şu anlık bir arkadaşlar gelişme yok. Şu anda on sıfır bire kadar bir kırma işlemi var. Dediğim gibi on sıfır birde şu anda sadece kstuff yok. Kstuff'ta en son dokuz altmışa kadar var. İlerleyen zamanlarda zaten onu da anlatacağım size. Şimdi bir tane flash bellek alıyorsunuz. Bilgisayarınıza takıyorsunuz şöyle. Sağ tıkla özellikler yapalım. FAT otuz iki ya da X FAT formatta olabilir. Zaten onu sağ tıkladıkça biçimlendir tarafından yapabilirsiniz. Burada kalsın. Bir tane backup dosyamız var. Şu R A R dosyasını klasöre çıkarttım. Bunları size vereceğim zaten. Klasörümüz buraya geldi. İçine giriyoruz. Şu P S beş yazını alıyorsunuz, unutmayın. Kopyaladık. Yanlışlıkla şunu arkadaşlar almayın. Sonra girelim şu aşağıdaki flash belleğin içine. Sağ tıklayıp yapıştırıyorum. Yedek dosyamızı flash belleğe atacağız. Ondan sonra da PlayStation beşe geçeceğiz. Yedek dosyamızı flash belleğin içine attık. Hemen şu flash belleğimizi bilgisayardan çıkaralım.
E, direkt arkadaşlar PlayStation beşe takalım flash belleği. PlayStation beşe geçelim. Önceki beta versiyonu vardı bende. Şimdi arkadaşlar yeni versiyonunu kuracağız. Bakın bu beta versiyonuydu. Hemen şu yukarı gelip ya da üçgene basıp ayarlar kısmına gelin. Sistem tarafına arkadaşlar gelin. Yine buradan sistem yazılımına aşağı doğru geliyorsunuz. Yedekle ve geri yükle bölümü var arkadaşlar. P S beş sisteminizi yedekleyin var. Bir de P S beş sisteminizi geri yükleyin var. Yani biz geri yüklemeyi buradan yapacağız şimdiki dosyayla. E, bu işlemi yapınca burayı özellikle söylüyorum. Makinenizdeki her şey silinecek. Yani fabrika ayarlarındaki gibi olacak. Sadece YouTube uygulaması olacak. PlayStation beşinizde önemli şeyler varsa arkadaşlar buradan P S beş sisteminizi yedekleyin yapıp işte harici bir hard disk ya da flash belleğinize istediğiniz işte oyunları, save dosyaları falan yedekleyebilirsiniz. Bakın tekrar söylüyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra PlayStation beşinizdeki her şey silinecek. Onun uyarısını yapayım. P S beş sistemini geri yükle yapıyoruz ve backup'ı atacağız. Bakın zaten bir nokta iki gezin diyor. X'e basıyorum. Geri yükleye basıyorum. Bunlara evet yapıyorsunuz. Geri yükleme hazırlanıyor. Burası hızlı geçiyor zaten. Şimdi geri yüklüyor. Ortalama otuz saniye içinde yapacakmış. Olabildiğince arkadaşlar basit anlatmaya çalışıyorum. Herkesin anlayabilmesi için. Yoksa daha da hızlı geçebilirdim ama hepiniz anlayabilin diye olabildiğince basit anlatmaya çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar kanala lütfen abone olmayı unutmayın ve videolarımızı beğenirseniz daha ön plana çıkar videolarımız sayenizde. Zil işaretini de açarsanız hemen video attığımızda direkt haberdar olabilirsiniz. Geri yüklemeyi yaptı şu an arkadaşlar. Bakın direkt PlayStation beşimiz İngilizce oldu. Çünkü yedekleme yapan kişinin makinesi İngilizce olduğu için bizimki de İngilizce oldu. Veri tabanını yeniden oluşturuyor. Evet, tamamıyla İngilizce oldu. V S tuşuyla hemen konsolu bir açalım. Bir tane kullanıcımız var. Bu arada arkadaşlar orijinal kullanıcıyla bunu denemeyin. Böyle backup şeklinde ya da fake bir kullanıcı olması lazım. Ama backup bu şekilde yedeklenmiş kullanıcıyı öneririm. Bunda daha iyi çalışıyor. Bakın göreceğiniz gibi hiçbir şey yok. R bire basıyorum. İşte bu önemli olan sadece bu uygulama. Bu aslında hackli bir YouTube'dur. Bu. E, yedekleme yaptıktan sonra önemli birkaç ayar var. Onu göstereceğim. Hemen ayarlara gelin. İngilizce olduğu için fark etmez, anlatılır. Şuradan sisteme gireceksiniz. İsterseniz dili şuradan değiştirirsiniz. Ben şu anlık değiştirmeyeceğim. System software tarafından, yani sistem yazılım tarafından şu ayarlara geliyorsunuz. Şuraların kesinlikle kapalı olduğuna emin olun. Ne olur ne olmaz. Her ihtimal karşı arkadaşlar şu alttakiler kapalı olsun. Buradan çıkın. Ondan sonra arkadaşlar yukarı doğru çıkalım. Network tarafına geliyoruz. Buradan select list yapıp internetimizi ayarlayacağız. Bakalım açık mı değil mi? Buradan aşağıdan kendi internetinizi seçeceksiniz. Ben kendi internetimi seçiyorum. Gireyim.
İnternet arkadaşlar bağladık. Üzerinde Options tuşuna basıp şuradan Advanced Settings yani gelişmiş ayarlara basacaksınız. Burası çok önemli. D N S ayarlarına arkadaşlar giriyorsunuz. Manuel yapıyorsunuz. Şurayı hemen değiştireceksiniz. yüz yirmi yedi nokta sıfır nokta sıfır nokta iki. Ondan sonra arkadaşlar sağ taraftan tamama basacaksınız. Bunu arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Bu D N S ile YouTube'u blokluyorsunuz. Bu sefer e, çalışmasını engellemiyor. Ama bunu yapmazsanız işte yani normal internete bağlıymış gibi görünüyor. YouTube bu sefer kırma işlemi yapacağınız zaman hata alabilirsiniz. Ve kernel panic dediği işlem olabilirsiniz. Makine işte crash olabilir. Şu anda işlemlerimiz arkadaşlar tamam. Şu an PlayStation'da yapacağımız ekstra bir şey kalmadı. Şu ekranı şu anda bilgisayar ekranı aldım. Asıl bundan sonrası zaten önemli. Basit ama çok şey değil. Hemen şöyle bir P C tarafına bir alayım. Şimdi arkadaşlar yapacağınız şey şu. İşte geri yükleme yaptınız. R bir tuşuna basacaksınız. YouTube'a gireceksiniz. Daha sonra güncelleyi seçiyorsunuz böyle bir şey çıkarsa. Update later. Böyle yazılar gelecek. P S N diyalog falan yazıları gelecek arkadaşlar. X'e basacaksınız. Yazılar orada duracak. Şu anda ne oldu? Şu anda arkadaşlar PlayStation beşin elli bin e, sayılı portunu açmış olduk yani güvenlik açığıyla. Şurada Netcat G U I programı var. Önce I P adresimizi şuraya arkadaşlar yazıyoruz sol tarafa. yüz doksan iki yüz altmış sekiz nokta nokta altmış dokuz. Evet, I P adresimizi arkadaşlar yazdık. Bakın yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta altmış dokuz. Buradaki port tarafını arkadaşlar elli bin yapacağız. elli bin. Tamam. Şimdi ilk önce yapacağımız şey şu. Burada ne yaptık? Direkt arkadaşlar açığı yakaladık. Yani elli bin portunu yakaladık. Buraya yazıyoruz. İlk önce lapse kerneli gönderiyoruz. Şuraya bakın. Şöyle tutup attık. Inject'e bastığımızda direkt PlayStation sol tarafta yazılar yazacaktır. Bu arada isterseniz YouTube uygulamasından P S tuşuyla şöyle çıkabilirsiniz. Bu ekranda kalabilir artık çünkü portu açtık. Lapse'yi, kerneli gönderdik. Şu anda mesela ayarlar kısmına girin, direkt debug settings gelmiştir. İster on sıfırda olsun, ister dokuz altmışta olsun, dokuzda olsun fark etmez. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Makinenizin sürümüne göre bu arada arkadaşlar bu dört sıfır üçten on sıfır bire kadar destekliyor. Yani ilk başlangıç e, yazılımı dört sıfır üç on sıfır bire kadar destekliyor. Burada örnek veriyorum ki sizinki yazılımınız PlayStation yazılımı işte sekiz, sekiz yirmi, işte yedi küsürlerde ise ben size arkadaşlar etahen'i göndermenizi öneririm. Şimdi biraz önce neyi göndermiştik? Lapse'yi gönderdik. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Şu porttaki elli bini silip burayı doksan yirmi bir yapıyoruz. Bakın port numarası değişti. Şimdi de doksan yirmi bir portunu açtık. Lapse'yi gönderdik arkadaşlar. Dediğim gibi sekiz, sekiz yirmi, yedi küsürlerdeyseniz etahen'i sürüklersiniz. Diyelim ki dokuz, dokuz işte kırk, dokuz altmış vesaire varsa o zaman da kstuff bu dokuz altmışa kadar destekliyor. Örnek veriyorum on sıfır bir kstuff'ı çıktı. Ben başlığa yazacağım zaten onu. O zaman kstuff'ı atarsınız direkt on sıfır bir K S stuff'ını atarsınız. Diyelim ki makineniz şu anda sekiz yirmideki bir makineniz var. sekiz yirmide bir yazılım olan makine var. Şu etahen arkadaşlar sürüklüyorsunuz. Inject yapıyorsunuz.
Evet, sol tarafta yine yazılar yazacak. Tamam, şimdi ayarlar kısmına girin. Bakın orada aşağı doğru gittiğinizde etahen Toolbox'ı oldu. Evet, bu şekilde arkadaşlar oluyor. Şimdi diyelim ki PlayStation'ı kapatıp açtınız. Ne yapacaksınız? İlk önce YouTube'a bir kere giriyorsunuz. O yazılar yazacak. Ondan sonra arkadaşlar Netcat G U I programını açıyorsunuz. İşte I P adresinizi yazın. İlk önce elli bin yazın. Önce bir Lapse'yi gönderin. Yazılar yazdıktan sonra, okeylendikten sonra, sonra burayı doksan yirmi bir olarak değiştireceksiniz. Kstuff ya da etahen. Bu size kalmış. Etahen biraz daha kapsamlıdır dediğim gibi. Bundan birisini atarsınız. Mesela bu sefer de Kstuff'ı attığınızı düşünün. Inject Payload'a bastınız arkadaşlar. Direkt ne oluyor? Artık makineye, e, P K G dosyalarını yükleme, oynama, işte herhangi bir diyelim ki Homebrew uygulamanı yükleyebiliyorsunuz. Ben de arkadaşlar bu kadar. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalda abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa, yorumlarınız varsa, selamlarınız varsa ne varsa aşağıya yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Güle güle.